Sokağa terk edilen bebeği donarak ölmekten bir sokak kedisi kurtardı. Adı Marşa. Rusya'da bir mahallenin sevimli kedisi. Marşa artık dünyaca ünlü bir kedi. Çünkü bir bebeğin hayatını kurtardı. Ailesi 2 aylık erkek bebeği kutuya koydu, sonra onu bir apartmanın boşluğuna bırakıp kaçtı.
Ее снимали на улице даже.
Bebeği sokak kedisi Marşa fark etti. Kutuya girdi, uzun tüyleriyle bebeğin üzerine yattı. Onu sıfırın altındaki soğuktan korudu. Marşa bununla kalmadı. Apartmandan birileri yanına gelene kadar miyavladı. Kahraman kedinin çabaları sonuç verdi. Bir kadın onlara ulaştı, bebeği alıp hemen hastaneye götürdü.
Переживала, куда.
Biz bebeği alırken kedi Marşa çok endişeliydi. Miyavlayarak arkamızdan koşuyordu.
2 aylık bebek şimdi hastanede, durumu gayet iyi. Polis her yerde ailesini arıyor. Kahraman Marşa ise el üstünde tutuluyor.